Audio Jungle. Audio Jungle.
Herhalde buradan tam alır ya. Var mı balık? Gitti mi?
Var.
Suya girdi bile köpek. Soğuk manyak olan. Benim arabanın pencerenin yanında yani götür istersen abi. 500 lira. Balık tutarlı.
Sen benim kimle?
Ha?
Sen benim kimle?
Ya benim götürüyor. Sana toplantıda var.
Geldiler bak bak bak. Bak. Hangi intihar komandosu alacak acaba?
Keyfe geldin be. Geldi.
Ya niyetim buydu zaten. Bununla almaktı. Oldu, aldı da. Bak bak bak. Görüyor musun? Hiç affetmiyor abi. Ya ben geçen 2 saatte 10 kilo aldım bu rapalayla, su üstüyle.
Al bakalım. Şurada bir şeyle ne olacak?
O neydi lan?
Nasıl baba?
Yolda geldi. Topa bakıyor.
Aynı yere gelince hata yapıyor değil mi?
Bak bak. Aldı. Oo.
Ama işte benim top attı da ağır. Ağır benim topa çıktı.
Demek neymiş? Yetermiş.
<laughs>
İş başlamış.
Nihayetinde önünde zaten hocam. Hocam top atıyor.
Hadi.
Deneyelim. Ha?
<laughs> Aldı sonunda.
Yok.
Ya otur izle izle biraz. Keyfini al da.
Kardeş çocuk okula gelecek.
Ha.
Bu alet de güzelmiş abi, bu almıyor mu? Almıyor mu bu?
Aslında bu hamfişi de alır biliyor musun şimdi?
Tamam fiş.
Ha. Onu da alır.
Ufak kafalayı mı?
Ha?
Ufak kafalayı mı?
Ha.
Kaç santim o?
5 santim.
Kaç gram?
5 gram. Onu da alır, bunu da alır ama bu daha zevkli. Bak nasıl çıldırıyorlar bak. Dur gelsin şimdi. Bak aldı. <laughs>
Hamsi nerede?
Cebimde olması lazım. Rapalayı şeye mi bıraktım lan? Şu kutumda yok. Cebimde kutu yok değil mi?
Yok.
Hadi. Şunda.
Onda da yok.
Arabaya bırakmışım abi. Al abi bunu kutuna at.
Ne?
At kutuna.
Geçsene aşağı kalmış oğlum.
Al abi. Ha.
Yapıyor.
Ne oldu?
Çözemedik yapacağım. İşte bunlar.
Alamıyorum ya.
Oo, gördün mü? <laughs>
Gel.
Hadi. Hadi oğlum, hadi hadi.
Öyle abi.
Bunların eğitimlerinde sıkıntı var ya.
Yoruyorsun balıkları ya.
<laughs> Sabah sporu yapıyorlar. <laughs> Aldı mı?
Sağ ol.
Senin iğnelerin acil değişmesi lazım.
Maksat zevk almak var hoca.
Aynen aynen. Oraya gittim, bununla uğraştım, orada yok, burada varmış. Burada da aksiyonu tem almıyor.
Bak şu.
Oo, gördün mü? Bak bak bak. Hadi oğlum al lan. Ah, aldı. Güzel. Geçen ben bununla 2 saatte 10 kilo tuttum. Millet 2-3 tane anca tutabildi.
Ağır mı baba?
Bak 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 abi, boylar 30 santimin üstü. Vallahi. Ha?
Şey değil mi o?
23. Orijinale benziyor. Ağız da orijinal.
Ne?
Ha, aynen.
Arada var.
2-3 tane çıktı ya.
Bende de çıktı boylarda.
Ha?
Boylarda bende de çıktı.
Çiftlikler. Bakalım hangisini alacak. Hah. Ah, seninkini aldı mı? Tutturamadı mı?
Ya niye aldıramayız bunu ya?
Abi şey, Popro aksiyonu verdiremiyoruz ki. Suyun üstüne zıpladığı için ha aldı.
Bunu almıyor hoca.
Ha?
Kancadan bok çıkarıyor.
Hızlı çekmeyeceksin abi, yavaş çekeceksin. Bekletecek gibi vurdurup bekleteceksin. Baksana abi şuna. Bak bak bak, maşallah. Maşallah maşallah.
Sen gitmeyeceğim belli oldu. İşten atacaklar seni. Allah'ım.
Bir şey yok.
<laughs> Olta kırıldı 10 defa hala duruyor.
23 33 santim civarı, 33-35.
Böyle bir ya.
Vallahi.
Sarıyı mı taksam acaba?
Ha?
Sarıyı mı taksam acaba?
Sahile mi?
Sarıyı mı taksam?
Abi bu Zebra Glue harbiden de güzel iş yapıyor.
Renkten yapıyor herhalde.
Ben 3-4 gündür bununla takılıyorum.
Şu var bende de.
Alır aslında, onu da alır abi ya. İyi. Orijinaller de var içinde.
Taktım hoca.
Aha verdim. Hazır buradayken alsın götürsün ya. Belki 8 sefer atladı alamadı ya. Ha şimdi aldı. Millet nereye gitti ya? Abi felaket su üstüne atlıyor ya.
Tamam.
Aynen aynen.
Sağ olun.
Duman etti ortalığı.
Düğüm etti rapalayı. Ah, onu bile alıyor bak. <laughs>
Yağla bir
Durdur, vurdur, beklet. Vurdur, beklet, alıyor.
Böyle gelse tam kadar.
Takıldı mı? Hı. Değil mi? Gelip şuradan at yani. Oradan niye atıyorsun ki? Balıklar ufak değil, 30 santim.
Renk iş yapıyor de renk.
İlla şeye, bu trans ivaşı var ya, onu istiyor.
Şu balıklar. Hazır mı?
Alıyorum alıyorum ben. Bir haftadır popper'la alıyorum ya.
Su üstüne. Rover'a bile atlıyorlar ya.
O alamıyor ama.
Alamıyor.
Bende mesela 6,5 santimlik var. Onu bile alamıyor. Atlıyor da alamıyor.
Birkaç da benden ya. Benim Rover'da.
Parayı al.
Ha?
Parayı al.
Ha, o da olabilir aslında, onu da görür. Aynen ha. Aslında 5 santimlik rapalılara da atlar da. Bu daha zevkli bak. Bak geliyor bak.
Aynen takip ediyor.
Bak hadi aldı.
Kancalar al.
Ha, aynen büyük gidiyor abi bence de. Büyük gidiyor.
Bak da kanca.
Balıklara baksana abi.
Güzel.
Şey değiller. Bu Poco Poco olması lazım Duo'nun. Usami'nin de var. Fuji'nin de var, bu ara çıkarmış. Fuji'ninki uygun. 100 lira mıymış? 110 liraymış herhalde. Gerçi Usami de o fiyat da. Ama bu Poco Poco ayrı ya. Adamlar harbiden güzel yapmış bunu. Hı.
Çarpmayı ben büyütmüştüm hocam daha önce de.
Bakayım mı? Alır ya. Alır alır. Onu alır.
Su üstünü çok seviyorum hocam ben. Geçmese de olur. Şu hareket yetiyor bana.
Biz seninle şeyde konuştuk değil mi? Alican'ın orada.
Alican'ın orada karşıda.
Sen bir ara trofe 3 tane levrek çıkarmıştın. O zaman denk gelmiştik bence.
Ben çok yakaladım hocam. 7 kilolu, 8 kilolu.
Evet.
Rover'la. Ben silikon atsam da su üstü yapıyormuş gibi illa bu aksiyonu yapmam gerekiyor. Elim alışmış. Çok keyifli ya bu av.
Oo. Almış ya lan. <laughs> Almış. Bana doğru gelmiş.
Büyük herhalde. Aşağıda attığına göre.
Büyük büyük.
Güzel. Aynen.
Oo. Maşallah, maşallah.
Sonunda be,
Ha?
Aynen.
sonunda vallahi.
Maşallah. Dur lan.
Çözdüm sonunda hoca stilini.
<laughs> Ayıktın mı sonunda?
Stilini çözdüm hoca. Sonunda çözdüm hoca stilini.
<laughs> Abi bekleyeceğim, balık alsın, şey yapmıyor.
Ne bu?
Dur abi şunu şöyle atayım da. Şey.
Bak ya içim geçiyor balık adam. Eve gittik ya. Az daha erken gelsek olacakmış. Arkadaş da Kumluca'dan çıktı geliyor.
Evet.
Gayet tecavüz et.
Yarın sabah nasip olursa çıkacağım yarın.
Gelirim. Aha.
Burada açayım da erken gelirim herhalde.
Oo.
Bak.
Çok güzeldi bence.
Nasıl atladı?
Aynen. Acele etme balıklayın.
<laughs> Oo. Maşallah maşallah maşallah.
Hocam bunlar sütlü değil mi ya?
Yok abi orijinal. Orijinal abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Yaşar, neredesin sen ya?
Buradayım ya.
Spor yapıyorum, sabah sporu. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de işe gidiyorum. Abi ispendekleri yakalıyor sen
İspendek mi? Lan bunun neresi ispendek?
çocuklarımıza balık bırakmayacaksın ya.
Maşallah de ya adamın nazarı.
Bunun neresi ispendek? Orijinal bu.
Böyle şey göze gelmiş.
Orijinal abi bak.
Yok.
Ölçüyoruz. Bak.
Yok.
23, 10 da burada 33 santim. Şunu açar mısın Yaşar sana?
Açalım.
Orijinaller buraya abi.
Yoruma biri öyle yazmış ya.
Ya neler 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 neler. Sağ ol. İnşallah tutamazsın diyor.
Stilini hoca çözdüm.
Arkadaşlar şey çözdü.
Tüh, o kadar da gizlemiştim.
Stilini çözdüm hoca.
O kadar da gizlemiştim öğrenmeyesiniz diye. Atsana Yaşar.
Oldu yok yapma ya.
Niye? Neyse yarın sabah gel buraya.
Yarın sabah gelirim ben bilmiyorum ya bakarım.
Sabah 6'da gel. Kumluca'da.
Hiç görüşmemişiz.
Ha?
Hiç görüşmemişiz ya.
Siz öğretmen misiniz?
Buralıyım, emekliyim.
Ha. Kumluca'da çalışıyorum ben.
Ben 2006'da döndüm. Ormanda santraldaydım.
Öyle mi?
Maşallah hocam senin sistem güzel.
Gelmez ki onu tutamaz vermiyor.
İnşallah.
Ama VTD'nin tadı ayrı. Popper'dan da ayrı değil mi? <laughs>
İnşallah orijinal yarın da bulunur. Öbürkü acemi işi ya. Öbürkü kendi gelip geçiyor zaten.
Evet.
Ha, orada aşağıdan da yakaladı bak.
Ha, çok güzel abi.
Aldık. Gördün değil mi geldiğini?
Vallahi çok güzel abi.
Bak bu da orijinal büyük ihtimal.
Ay maşallah. Orijinal bu da. Yukarı çıkmıyor adam. Bayram Hoca'yla tanışıyorsunuz mu? Bayram Çeri'yle.
Nerede öğretmen?
Kaç kilo sattım dedim?
Bereket versin abi, ne yapacağım? Ha?
Ben satmadım ya.
Oo.
3. 3. 3 kilo mu? Beyazını al. Hadi çabuk gel. Duosunu al. Duo al. <laughs>
Usami alsan yeter, pahalıdır. Usami 40 F Zebra Glow olsun.
Heh.
Bak rengini göstereyim de yanlış alma, boşu boşuna paran gitmesin.
Fotoğrafı çekebilir miyim?
Şu.
Dur abi sen.
Bu Duo'nun da şu rengini al. Usami'nin.
Fotoğraf çekeyim abi.